Evet hanımlar ve beyler, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte BİM yirmi üç yirmi dokuz Ekim arasındaki indirimli ürünleri inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Aknas tam yağlı beyaz peynir bir kilogram yüz elli dokuz lira yerine yüz otuz dokuz T L. Pervin tereyağı kozalak üç yüz elli gram yüz on dokuz lira yerine yüz dokuz T L. Binvezir tam yağlı klasik inek peyniri dört yüz gram yüz on iki buçuk lira yerine doksan dokuz lira elli kuruş. Dost tam yağlı kaymaklı tava yoğurdu bin beş yüz gram yetmiş iki buçuk lira yerine altmış yedi lira elli kuruş. Dost yarım yağlı yoğurt bin beş yüz gram elli üç buçuk lira yerine kırk yedi buçuk. Lezzethane pizza sekiz yüz yirmi gram seksen iki buçuk lira yerine yetmiş beş T L. Bu arada efendim kanalıma abone olup like atıp videoda zil butonuna basarsanız videolardan anında haberiniz olmuş olur. Aynı zamanda tanıdıklarınızla da paylaşırsanız çok güzel desteklemiş olursunuz beni ve destekleriniz için teşekkür ederim efendim. Hemen devam edelim. Serel cevizli Antep fıstıklı tahin helvası yetmiş dört buçuk lira yerine altmış altı lira elli kuruş. Süprix çilek aromalı yoğurt doksan gram otuz üç buçuk lira yerine yirmi sekiz buçuk. Ülker Metro kırk gram dokuz buçuk lira yerine sekiz lira elli kuruş. Ülker çizi kraker yetmiş gram dokuz yetmiş beş lira yerine sekiz T L. Desto sıvı bul-, bulaşık deterjanı yedi yüz elli mililitre otuz üç yirmi beş lira yerine yirmi dokuz buçuk. Protex orta boy çöp torbası yirmi beş lira yerine yirmi iki buçuk. Dijitsu otuz iki inç H D Android T V dört bin beş yüz doksan lira yerine dört bin iki yüz doksan T L. Senna otuz iki inç H D Ready Android on üç Smart T V dört bin sekiz yüz lira yerine dört bin iki yüz doksan T L. Senna otuz iki inç H D Ready uydu alıcılı T V dört bin yüz yetmiş beş lira yerine üç bin yedi yüz doksan T L. Dijitsu otuz iki inç H D Ready T V dört bin iki yüz lira yerine üç bin yedi yüz doksan T L. Dijitsu kırk üç inç Full H D Android T V altı bin dört yüz yetmiş beş lira yerine beş bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Dijitsu elli beş inç Ultra H D Google T V on iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira yerine on bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Senna elli beş inç Frameless Ultra H D Google T V on iki bin dokuz yüz yetmiş beş lira yerine on bin dokuz yüz yetmiş beş T L. Evet efendim, ürünlerimizin sonuna geldik. Aşağıdan like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, yorumlarda belirtirsiniz ne istediğinizi, ne tarz ürünler istediğinizi veya hangi markaların da ürünlerini istediğinizi belirtirsiniz. Te- destekleriniz için teşekkür ederim efendim. Sağlıcakla kalın. İyi günler.